Hepinize bugün sizlerle birlikte böyle battaniyenin altına ya üşüdük. <clears throat> Ne oynayacaktım? Aa, iki dakika onu unuttum. Ana. Vallahi onu unuttum lan oynayacağımızı. Şaka yapıyorum. Unuttum. Ha, hatırladım. Minecraft oynayacaktık ama modlu. Sıkıntı bir şey böyle. Modumuz böyle bir sıkıntılı bir modumuz olacak. Şimdi bak zaten. Bakın. Zaten yazıyor şurada dünya hayatta kalma. İşte o modlu bak. Bunu indirmeyeceğim. Şimdi yeni dünya oluşturuyoruz. Modlu oynayacağız. Bir de hardcore olsun mu abi? Ama hardcore olmaz. Biraz sonra bir ara hardcore sunucusu kuracağım. Kaynak paketinden. Bunu açacağım. Davranış paketlerden. Bunu da açacağım. Şimdi oyunumuza geçiyoruz. Ve ben arada bir yerlere arada bir mutant zombi spamlayacağım. Bunu bilmiyordum işte. Bakın işte dediğim şeyler bunlar ha. Birazdan ıı, bak şimdi. <clears throat> Bakın işte. Yumurtalar burada çıkıyor. Aynen bakın mutant zombi, mutant zombi, mutant zombi. Ee, Ayrıca belli bir yerde suyun altına dört tane koyacağım abi. Bakın bunlar suda mutant olmuşa dönüşüyor. Ya bulduk abi. Tamam abi. Ben saymam ya. Ben saymam abi. Ben burada kasılırım.
Aldım sen şunu da bana. Oğlum oyun başlar başlamaz en hızlı meşale toplama başarımını yapacağım ha. Ben onu kırmadım mı? Lan ben kırmadım mı? Nasıl? Bir de zaten burada, buradaymış. Dövün. Dövüyoruz bunları. Güzel. Yemek. Vuramıyorum anasını satayım. Ben buraları bir inek temizleyeyim geliyorum ben ineklere. Şey domuzları da. Bir de oradaki saman balyalarını da aldım. Aa var ya saman balyasıyla döveceğim ha. Saman balyasıyla dövdük. Dur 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 ondan önce dur. Mutantlar. Götüm yemiyor. Köyü, köyü araştırmaya devam edelim. Götü yemedi bir tık. Dur şunu da bir keselim. Oo çok, çok iyi. Çok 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 iyi. Var ya, oyun beni çok sinir ediyor. Bundan dolayı işte. Neredeydi o koyun? Diğeri. Ha tamam. Mükemmel. Şimdi köyü araştıracağım. Şu şuradaki ağacı kırmamız lazım bizim. <clears throat> Ne ara iki seviye olduk be. Bırak abi ya. Yok, iyi bir yer değilmiş. Ben. Usta. Patateslerini alıyorum. Hakkını helal et. Hakkını helal ettin mi? Tamam, teşekkürler. Doyurmuyor anasını satayım. Çok nazik bir insanım. Şurada net bir tane şey var ama yatağı aldım. Bunu da al. Ne varsa alıyorum ben.
Aa. Ekmek. Fidanlarla iyi şeyler yapacağız. O da hatta burada mı yaşasak lan? Aynen burada yaşayak. Evi belirlendi abi. Burada iki köylü rahat rahat uyur. Fidanlar rahat abi. Bu evde yaşıyoruz. Tam da bu ev. Evimiz mükemmel olacak. Eğer ben hiç dizayn yaparsam ev mükemmel olur. <coughs> Köyün demircisi olmadığı için bu biraz üzdü beni. Aa, bak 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 bak. Tamam. Saçmalama. Acıkmadan bir şey yeme. Oo, pancar keyfi. İşte bunu şimdi yiyelim. Bak. Demir golemi de keseceğiz bu arada. on yedi tane pancar. Bir şey. Aa, bunlar patates. Toplayamıyorum ki tabi. Mükemmel. Bir tane kemik tozu iyi işe yarar. Tamam, bu sandığı da alırız. İki tane sandığı üst üste koyar yaparız. İnşaatçı Kazım Usta oluruz belki. Yo yo, Necmi Usta, Necmi Usta. Bir şey almam. Ama bu lazım işte. Bunu hiçbir şey yapmıyorum. Sadece öylesine alıyorum öyle. Şöyle içinden yapıyorum. Bitti. Şu an köyün yarısını bitirdik. Şu iki eve bakmadık tek. Şimdi bunlara da bakıyoruz. Boş. Boş. Bir şeyler bir yer.
Pardon. Ne? Vallahi sinir ediyor. Kanser ediyor beni. Bu evde yaşıyoruz. Yani ben doğma noktasını ayarlayalım da bir. Hasancı Necmi Usta olacağız birazdan. Güzel. Böyle kalsın. Öyle kalsın. Şimdi bana bir tık şu temellerden biraz versene kanka. <laughs> O köylünün evini yıkıyoruz. Tamam. Buradan eşya yapabiliriz ben. Aa, buradan kendime balta craftlayacağım. Balta. Ananı. Ya sen şaka yapıyorsun. Ya sen şaka yapıyorsun ama abi ya. Oh. Keyfe bak. İt köpek. İnsan sinir oldu. Güzel. Şimdi, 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 şimdi. Ver bana abi bunları da. Hey hey demir golem. Çık. Çık evimden. Çık evimden yoksa bayağı yiyeceğim. Şöyle uyandır, ben uyuyacağım. Oğlum ben uyuyacağım. Uyuyorum. Bir daha böyle bir şey olsa seni fazla fena. Bunun demir golemi nerede ya? Ananı tek attı. Olsun olsun olsun. Abi tek attı. Demek ki güçlü ama benim kadar değil. Şimdi içinden geçeceğim seni. Gel abi buraya. Tuzağıma çektik. Bana girme işte. Ananı geliyor. Demir lazım abi. Üzgünüm. Ananı belki ben bu demir golemi kesin kaydı bitireceğim.